Hocam isterseniz tecdit kavramı üzerinde biraz duralım. Belli çevreler tarafından malumunuz istismar edilen bir kavram. Tecdit ne demektir? Müceddit kimdir? Müceddidin vasıfları nelerdir? Bunlar hakkında bilgi verirseniz.
Şimdi o konu bağlamında şöyle söylememiz icap eder. Tabii bu uzun bir konu.
Evet.
Yani aslında tecdit Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın İmam Ebu Davud ve başka kaynaklarda geçen İnna Allahe le yeb'athu li hâzihil ummeti alâ ra'si kulli miye, yani her 100 yılın başında Allah Teala bu ümmet için gönderecektir. Men yüceddidu leha emra diniha, yani din işini tecdid eden kimseyi gönderecektir buyuruyor. Buradan hareketle işte bu 100 yılın başında asırda bir gelen kişiye men yüceddidu ifadesi geçiyor orada muzari kalıbıyla birlikte. Buna da vasıf olarak ismi fail kalıbıyla müceddit denmiş. Yani tecdid eden, yenileyen demektir.
Evet.
Ancak bunun istismar edilmesi daha çok şu şekilde oluyor. Yani dine yeni bir şeyler ilave edilmesi, dinin asıllarına uygun olmayacak şekillerde reformasyona tabi tutulması, modern işte telakkilerin dine sokulmaya çalışması şeklindeki anlayışlara, batıl telakkilere tecdit diyorlar.
Evet.
Hayır, tecdit bununla tam anlamıyla zıt bir şeydir. Yani tecdit zaten bu gibi kavramları dinden çıkartmak için, dinden temizlemek için Allah Teala'nın bir lütuf olarak ümmete göndermiş olduğu zat tarafından yapılan bir ameliyedir.
Evet.
Onun için tecdidi böyle anlamak lazım. Yani müceddit demek yani mutlaka işte dine bir kısım sokuşturmalar yapmak isteyen kişiler oluyor. Tahrifler yapmak isteyen kişiler oluyor. Bidatler ortaya atan kişiler oluyor.
Evet.
Dolayısıyla işte itikadi kırılmalardan bahsettik. İtikadi ameli noktalarda insanları saptırmak isteyen kişiler oluyor. Yani Efendimiz Taberani rivayetinde yine yahmilu hâzel ilme min kulli halefin uduluhu, bu ilmi her asırda adil olan kişiler taşıyacak diyor. Ne yapacaklar? Yenfûne anhu tahrifel gâlin ve intihalel mubtilin ve tevilel cahilin. Yani cahillerin tevillerini, batıla sevk eden insanların intihallerini, çalıp çırpmalarını, oradan buradan almış Batı felsefesinden, Yunan mitolojisinden, şuradan buradan falan bir şeyler, kavramlar alıp bizim dünyamıza sokmaya çalışmış. Bunları nefyedecekler, bunları kabul etmeyecek.
Evet.
Bu ilmi adil olma vasfıyla birlikte taşıyan insanlar bunu yapacaklar. Daha ve sapkın olan, işte insanları saptırmaya çalışan, aşırıya giden insanların tahriflerini bertaraf edecekler. İşte müceddidin aslında yapmış olduğu şey genel anlamda budur. Tahrifleri, tebdilleri, Tadlilleri, insanları saptırma faaliyetlerini dinden temizleyerek dinin ana, öz omurgasını ortaya çıkartmak, şeklini ortaya çıkartmak suretiyle dinin yeniden harekete geçirilmesi.
Evet.
Yani bunu da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir kulu vasıtasıyla birlikte yapıyor ki biz buna da müceddit diyoruz. Müceddit olmanın elbette vasıfları vardır, şartları vardır. Yani alim bir zat olması gerekir. Dinin asıllarını bilen, yeteri, kifayi noktada bilgiye sahip olan birisi olması gerekir. Sünneti son derece titizlikle birlikte tatbik etmesi gerekir. Zamanının uleması tarafından kadrinin ve kıymetinin gerçekten takdir edildiği bir zat olması gerekir.
Evet.
Bunun gibi birçok daha mücedditliğin vasıfları vardır. Yani İmam Suyuti Rahimehullah'ın manzum bir eseri vardır bununla alakalı olarak.
Evet.
Muasır kitaplardan Et-Tecdid fil Fikril İslami gibi kitaplar var. Çok daha tafsilatlı bilgi oralarda bulunabilir.
Sizin de daha önce İsmail Ağa dergisinde bu konuyla ilgili bir makaleniz olduğunu ben hatırlıyorum.
Evet, yazdığımız bir yazı vardı.
Dileyenler ona da müracaat edebilirler.
Hı hı.